Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Suriye'deki gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Suriye'de, e, Suriye'de sahadaki askeri gelişmelerle birlikte siyasi ve diplomatik açıklamalar da ard arda gelmeye devam ediyor. Son günlerde yaşanan çatışmalar, güvenlik başlıkları ve uluslararası mesajlar bölgedeki dengelerin yeniden şekillendiğine işaret ediyor. Suriye Diyaneti'nden tartışmalı bir genelge yayınlandı arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi Şam yönetimi Enfal Suresiyle S D G'ye karşı fetih ilan e, etti. Haberin detaylarında Suriye Diyanet İşleri ve Vakıflar Bakanlığı'nın ülke genelindeki cami hatiplerine gönderdiği bir yazı kamuoyunda tartışmalara yol açtı. Bakanlık tarafından gönderilen genelgede Suriye'nin kuzeydoğusundaki bölgelere yönelik askeri operasyonlar fütuhat yeni e, yeni fethi olarak niteli, nitelendirildi. Genelgenin, genelgenin Kur'an-ı Kerim'in Enfal suresinin dokuzuncu ayetiyle başladığı ve cami hatiplerine çeşitli talimatlar içerdiği belirtildi. Suriye Diyanet İşleri ve Vakıflar Bakanı Muhammed Ebu Hayr Şükri imzasını taşıyan yazıda cami hatiplerinden beş vakit farz namazda Suriye Arap Ordusu askerlerinin başarısı için kunut duası okumaları istendi. Ayrıca genelgede Suriye Arap Ordusu'nun Suriye'nin kuzeydoğusunda Kürt nüfusunun yoğun yaşadığı bölgelerde yürüttüğü askeri faaliyetlerin zafer ve fethi olarak değerlendirilmesi ve bu kapsamda camilerde tekbir getirilmesi çağrısında bulunuldu. Bu genelge dini söylemin askeri ve siyasi gelişmelerle ilişkilendirilmesi açısından farklı çevrelerde tabii ki tartışmaya da e, yol açtı ve tartışma konusu oldu. Diğer bir yandan Şam'dan bir açıklama var. Ee, özellikle son günlerde yaşananlar ve Suriye'de tansiyonun bir hayli yükselmesi de bir diğer mesele. Suriye Geçici Hükümeti Savunma Bakanı e, Murhaf Ebu Kasra İngiliz basınına verdiği bir röportajda Demokratik Suriye güçlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Ve Ebu Kasra, S D G'nin Suriye Savunma Bakanlığı bünyesinde bağımsız ya da özel bir askeri birlik olarak varlık göstermesine izin verilmeyeceğini söyledi. Savunma Bakanı'na göre S D G ancak Savunma Bakanlığı'nın askeri planlaması doğrultusunda farklı birliklere dağıtılarak sisteme entegre edilebilir denildi. Geçtiğimiz günlerde S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi ise Suriye'nin ademi merkeziyetçi bir yapıya kavuşması gerektiğini savunmuş ve S D G'nin Savunma Bakanlığı'na tek bir yapı olarak katılmaya hazır olduklarını açıklamıştı bildiğiniz üzere.
Ve çoğunluğunu Kürt grupların oluşturduğu S D G güçleri Suriye'nin kuzey ve doğu bölgelerinde etkinliğini sürdürüyor ve A B D tarafından destekleniyor. Türkiye ise bu yapıyı kendi ulusal güvenliği açısından tehdit olarak değerlendiriyor. Savunma Bakanı Ebu Kasra S D G yetkilileriyle bu konuda birden fazla görüşme yaptıklarını ancak şu ana kadar somut bir ilerleme sağlanmadığını da ifade etti ve konuyla alakalı tabii ki uluslararası düzeyde açıklamalar yapılmaya devam ederken Senatör Graham'dan bir uyarı daha geldi. Resmen kıyamet kopar ifadelerini e, kullandı. Suriye'de son yaşanan gelişmelere ilişkin e, Senatör Graham sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Suriye'deki IŞİD tutuklularının bulunduğu cezaevlerine dikkat çekiyor. Graham, Suriye'de en tehlikeli olanı IŞİD mensuplarının tutulduğu cezaevlerinde binlerce kişinin bulunduğunu belirterek bu cezaevlerinin güvenliğinin sağlanması gerektiğini vurguladı. Bu kişilerin kaçması halinde bunun yalnızca Suriye için değil A B D ve tüm bölge açısından ciddi güvenlik riskleri doğuracağını ifade eden Graham, Washington yönetiminin bu konuda net ve kararlı bir tutum alması gerektiğini savundu. A B D'li senatör, IŞİD tutukluların cezaevlerinden kaçmasının bölgesel ölçekte ağır sonuçlar doğurabileceği uyarısında bulundu. Konuyla ilgili yapılan açıklamalarda yine Türkiye'de de tabii ki gelişmeler, açıklamalar ard arda yapılmaya da devam ediyor. Şu anda özellikle yapılan bazı haberlerde işte Suriye ile ilgili çok fazla dezenformasyon bilgiler de dolaşıyor. Onu da söylemekte fayda var. Şu anda neyin ne olduğu belli değil. Yani savaş çıkartan taraflar da var. Aynı zamanda barış oldu, ateşkes oldu diyen taraflar da var. Ee, bu konuyla alakalı özellikle Türkiye'den de e, açıklamalar yapıldı ve Türkiye İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yapmış olduğu açıklamada Türkiye'nin huzurunu hedef alan hiçbir girişime, hiçbir provokasyona ve hiçbir algı operasyonuna müsamaha gösterilemeyeceğini ifade etti. Özellikle sosyal medya üzerinden yayılan ve kamuoyunu paniğe sevk etmeyi amaçlayan paylaşımların açık bir dezenformasyon faaliyeti olduğuna dikkat çeken Yerlikaya, bu tür içeriklere karşı siber suçlarla mücadele ve güvenlik birimlerinin çalışmalarını sürdürdüğünü de belirtti. Bakan Yerlikaya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarına atıfta bulunarak Türkiye'nin bölgedeki sorunların kardeşlik, sağduyu ve aklı selim temelinde çözülmesini savunduğunu da sözlerine ekledi. Yani bunlar tabii ki konuşulan meseleler. Yani Türkiye'deki meselelerin de çözülmesi, işte son olarak komisyon biliyorsunuz ki çalışmalarını yürütürken çeşitli iddialar da ortaya atılmıştı. İşte Suriye'deki meselenin aslında direkt olarak kırmızı çizgi olarak iktidar kanadından sunulduğu Komisyona sunulduğu da iddia edilmişti bildiğiniz üzere. İşte silah bırakma olacak, S D G entegrasyonu olacak, ondan sonra yasal düzenlemeler olursa yapacağız şeklinde işte çeşitli iddialar vardı böyle rapor sunumu olduğuna dair. Şimdi e, bu konuyu konuşurken şunu da atlamamakta fayda var. Suriye'deki şu andaki durum hiç iç açıcı bir durum değil. Yani şu anda büyük bir savaş mı var deseniz var diyemeyiz. Ama işte büyük bir savaş hazırlığı mı var deseniz belki de büyük bir savaş hazırlığı var kısmına daha yakın olabiliriz. Neden? Çünkü şu anda gerilim had safhaya çıkmış durumda. Anlaşmazlıkların olduğu zaten yapılan açıklamalarda belli edildi. Suriye hükümeti kanadından açıklamalar yapıldı. Aynı zamanda Kuzeydoğu kanadından yapılan açıklamalar oldu. Haseke ile ilgili gelişmeler var. İşte Kobani ile alakalı açıklamalar ve gelişmeler var. İşte S D G'nin geri çekildiği bölgeler var. Bütün bunları hep birlikte ele aldığımız zaman da gelişmeleri e, net biçimde, en net biçimde ve doğru bir şekilde aktarmaya devam edeceğiz. Suriye sahasında askeri, siyasi ve diplomatik başlıklar aynı anda gündemdeki yerini korurken önümüzdeki günlerde atılacak adımlar yakından izlenmeye de devam edecek arkadaşlar. Bu gelişmeleri, videolarımızı, canlı yayınlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da sizlerden özel ricamızdır. Bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.